Merhabalar değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Hafız'ın divanından dört yüz on dokuzuncu gazeli okuyup açıklamaya çalışacağım. Önce gazeli Farsçasından bir kere okumaya çalışayım. وصالِ او ز عمرِ جاویدان بِه، خداوندا مرا آن ده که آن بِه. به شمشیرَم زد و با کس نگفتم، که رازِ دوست از دشمن نهان بِه. به داغِ بندگی مردن بر این در، به جانِ او که از مُلکِ جهان بِه. خدا را از طبیبِ من بپرسید، که آخِر کَی شود این ناتوان بِه. گِلی کآن پایمالِ سروِ ما گشت، بوَد خاکَش ز خونِ ارغوان بِه. به خُلدم دعوت ای زاهد مفرما، که این سیبِ زنخ زان بوستان به. دلا دایم گدای کوی او باش، به حکمِ آن که دولت جاویدان به. جوانا سر متاب از پندِ پیران، که رای پیر از بخت جوان به. شبی می گفت چشم کس ندیده است، ز مروارید گوشم در جهان به. اگرچه زنده رود آب حیات است، ولی شیراز ما از اصفهان به. سخن اندر دهانِ دوست شکر، ولیکن گفته حافظ از آن به. Evet, şimdi de bir kere Türkçesiyle beraber yeniden okuyayım. وصالِ او ز عمرِ جاویدان به، خداوندا مرا آن ده که آن به. Ona kavuşmak ebedi yaşamdan daha iyidir. Yarabbi, bana daha iyi olanı müyesser kıl. وصالِ او, ona kavuşmak yani sevgiliye kavuşmak. Zi ömri cavidan, ebedi ömürden, cavidan ebedi anlamında bih, iyidir. Tabi bih daha iyidir anlamına da geldiğinden burada daha iyi anlamını verdim.
خداوندا, Ya Rabbi, ilahi, Hudavend, Rab, ilah, Allah, sondaki elif de elifi nida. Ey Allah'ım, mera andih, bana onu ver ki andih, o daha iyidir. Yani bana daha iyi olanı ver. Buradaki andih cümlesi, buradaki andan bedel. به شمشیرَم زد و با کس نگفتم که رازِ دوست از دشمن نهان بِه. Kılıçla vurdu bana fakat kimseye söylemedim. Çünkü dostun sırrının düşmandan gizli olması daha iyidir. به شمشیرَم زد. Yani bana şemşirle, kılıçla vurdu. Buradaki mim bana anlamında. به شمشیرم bana şemşir zed, kılıç vurdu. Kılıçla vurdu. Ve bakes ne goftem. Ama kimseye söylemedim. Bakes yani bekes. Kimseye söylemedim, anlatmadım. Kirazi dost, çünkü dostun sırrı, ki burada çünkü anlamında raz, sır, ez düşmen, düşmandan nihan bih, gizli olması daha iyidir. Dostun sırrının düşmandan gizli tutulması daha iyidir. Bedâgî bendegi murden berinder, bu kapıda kölelik damgasıyla ölmek, ve cani u ki ez mülki cihan bih. Onun canına yemin olsun ki dünya mülkünden daha iyidir. Bedâgî bendegi, bendegi kulluk, kölelik, dağ, dağda e, eskiden kölelere kızgın demirle vurulan damga, bendegi, e, kölelik damgası, kulluk damgasıyla murden ölmek, berinder, bu kapıda, bu dergahta ölmek. Becani u, onun canına andolsun ki, burada bir yemin ifadesi, ez mülki cihan, cihanın mülküne sahip olmaktan, dünya mülkünden bih, daha iyidir. خدا را از طبیب من بپرسید که آخر کی شود این ناتوان به. Allah rızası için tabibime sorun. Artık bu hasta ne zaman iyileşecek diye. Hodara burada Allah için, Allah rızası için, Allah aşkına. Ez tabibimen, benim tabibimden yani sevgilimden, yarimden bepursid, sorun. Ki neyi sorun? Ahir, gayrı, artık bundan sonra key ne zaman şevet in natevan bih. Bu natevan, bu zayıf, bu hasta, bu güçsüz bih. Key şevet bih. Ne zaman iyi olacak, iyileşecek diye.
Guli kan paymali servi ma geşt, gili kan paymali servi ma geşt, buvet hakeş zihuni ergevan bih. Servimizin çiğnediği çamurun toprağı erguvanın kanından daha iyidir. Gili o toprak ki an paymali servi ma geşt. Bizim servimizin, yani o servi boylumuzun, sevdiğimizin e, ayağının altında ezildi, çiğnendi, payimal oldu olan o çamur. Buvet hakeş, onun toprağı zihune erguvan, erguvan çiçeğinin, erguvanın kanından bir daha iyidir. Yani sevgi, se, servimizin, bizim servi boylumuzun çiğnediği çamurun toprağı erguvanın kanından daha iyidir. Be huldem davet ey zahid meferma ki insi bizdeneh zan bustan bih. Ey zahid, beni çağırma cennete. Çünkü bu elma gibi çene topağı o bahçeden daha iyidir. Ve huldem, huld burada cennet anlamında, mim de beni, beni cennete davet meferma, davet buyurma, davet eyleme, davet etme ey zahid. Ki çünkü insi bizeneh, bu elma gibi çene topağı, si bizeneh elma gibi çene topağı, zan bustan o bostandan, o bahçeden yani cennetten bih daha iyidir. Dila daim gedayı kuyu u baş ve hükmü an ki devlet cavidan bih. Ey gönül, daima onun mahallesinin yoksulu ol. Devlet ebedi olursa daha iyidir hükmü gereğince. Dila, ey gönül, dil gönül, dila, elif-i nida ile beraber ey gönül, daim, daima, gedayı kuyu ubaş, onun mahallesinin gedası, dilencisi, yoksulu, baş ol. Bir hükmü an ki, yani şu hüküm gereğince ki, devlet yani devlet, cavidan bir, ebedi olursa daha iyidir hükmü gereğince. Yani sürekli orada olmalısın. Cevana, sermetab ez pendi piran, ki ray pir ez bəxti cevan bih. Ey genç, yaşlıların öğüdünden yüz çevirme. Çünkü yaşlı kişinin tedbiri gencin bahtından daha iyidir. Cevana, ey genç, cevan, cevana yine elif nida ile beraber.
Ser metab, baş çevirme, yüz çevirme. Neden yüz çevirme? Ez pendi piran, pirlerin, yaşlıların, büyüklerin öğüdünden yüz çevirme. Ki, çünkü ray pir, pirin, yaşlının görüşü, yaşlının tedbiri, ez bahtı cevan, gencin bahtından ya da sıfat olarak gence sıfat anlamını verirse genç bahttan bih daha iyidir. Şebi mi goft çeşmi, çeşmi kes nedidest ز مروارید گوشم در جهان bih. Yar bir gece diyordu ki hiç kimsenin gözü görmemiştir dünyada kulağımın incisinden daha iyisini. Şebi migoft bir gece şöyle söylüyordu. Kim? Tabi yar, sevgili. Çeşmi kes hiç kimsenin gözü nedidest görmemiştir. Tabi şurada elif olmamalı. Zimervaridi guşem kulağımdaki inciden, benim kulağımdaki inciden dercihan dünyada bir daha iyisini görmemiştir. Tabi kulağımdaki inci derken kulağında takılı olan küpe de olabilir bu ya da kulak memesi inciye benzetilerek e, söylenmiş de olabilir. Egerçi zinderud ab hayat est veli şirazi ma ez İsfahan bih. Her ne kadar zinderud ab hayat ise de bizim Şiraz'ımız İsfahan'dan daha iyidir. Egerçi her ne kadar Zinderud, Zinderud da İsfahan'ın ortasında geçen nehrin adı Zinderud ya da Zayenderud, ab hayat, ab hayat ise de, hayat bahşeden bir su ise de, veli, bu egerçi geldiği zaman veli de kullanılır ve tercümeye dahil edilmez. Şirazima, bizim Şiraz'ımız, ez İsfahan bih, İsfahan'dan daha iyidir. Soxen ender dihani dust şeker veliken gofte hafız ezan bih. Sevgilinin ağzındaki söz şeker gibi, lakin hafızın sözü ondan daha iyi. Soxen söz, ender dihani dust, dostun ağzında, dostun dilinde, ender değeri anlamında, şeker, şekerdir, şeker gibidir. Veliken fakat gofte hafız, hafızın sözü, şiiri, gazeli, ezan bih, ondan daha iyidir, daha güzeldir. Evet değerli arkadaşlar, Hafız'ın divanından dört yüz on dokuzuncu gazeli okumayı burada tamamlamış oldum. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Huda nigehdar ve ümmidi didar.